Merhaba, Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün de farklı bir modelle birlikteyiz. Şimdi hep birlikte modelimizi örelim. Ben birkaç sıra lastik ördüm. Kenar ilmeği iki tane düz ördüm. iki ilmek düz ördüm ve iki ilmeği topladım. Bir tane artırdım. Tekrar iki ilmek düz. Yönlerini değiştirip iki tanesini topluyorum ve artırıyorum. Modelimin birinci sırası. iki düz, iki tanesini topluyorum. Artırıyorum. Belirgin olsun diye kalın ip kullanıyorum. Siz istediğiniz renklerde, istediğiniz kalınlıkta ip kullanabilirsiniz. Ne örecekseniz. iki düz, pardon, iki tanesini topladım ve artırıyorum. İki tane topladım. İki tane düz ördüm. Topladım. İki tane düz ilmeğim var. İkisini topladım. Ve bir tane artırdım. Bu da kenar ilmeğim. Arkasında hepsinin düz olarak, pardon ters olarak örüp buluşalım. Evet, modelimizin arkasını ters olarak ördük. Şimdi ön yüzünden ikinci sırasındayız. Kenar ilmeğim. İki tanesini, bir tane düz ördüm. İkisini soldan sağa topladım. Artırdım. İki tane düz örüyorum. Her zamanki gibi. Bu artırmamı da düz ördüm. İkisini artırdım. İki tane düz örüyorum. Modelimin tekniği böyle gidiyor. Artırıyorsunuz. İki tanesini düz örüyorsunuz. Bir tane artırdım.
İki tane düz ilmeğim. İkisini bir topluyorum. Ay pardon, artırmayı unuttuk. Mutlaka topladıktan sonra artırıyoruz. Pardon, alamadık. Artırdım ve ikisini topluyorum. Sıranın sonuna kadar böyle devam ediyoruz. Ve topluyoruz. Artırıp kenar ilmeği. Pardon. Bu kısım azalırken burası çoğalıyor. Evet arkadaşlar, sağa doğru bir, iki, üç tane ajur yaparak kaydırdık. Şimdi bunun tam tersini yapıyoruz. Modelimizin ikinci aşaması. İşlem aynı ama kayma şekli. Kenar ilmeğim, pardon, bir tane artırıyorum ve bu ikisini sola doğru topladım. İki ilmek örüyorum düz olarak. Aynı işlem. Bu sefer yönleri değişiyor. Artırdım, sola topladım. Bu iki ilmeği örüyorum düz olarak. Artırıp bu ajurdan bir, iki, üç. Üçüncü ajurdan topluyorum. Tekrar bu ikisini düz olarak örüyorum. Önce artırıyorum. Sonra ikisini birlikte alıyorum. İki tane düz örüyorum. Artırıp bir tane, ikisini birlikte alıyorum. İşlem çok basit. Bundan çok güzel şal olur. Yelek olur. Yazlık kıyafetler, elbise çok güzel olur. Pardon, artırdık. İkisini düz ördük. Bebek kıyafetleri, istediğiniz her şeyi örebilirsiniz. Çok da yakışır.
Pardon. İki tane düz örüyoruz. Bir tane artırıp ikisini birlikte topluyoruz. Modelin ikinci aşaması. Bunun gibi bir, iki, üç tane ajur oldu. Bu sefer bu tarafa üç tane ajur olması lazım. Sonra buluşalım. Evet arkadaşlar, modelimiz bu kadar. üç ilmek sağa kayıyor, üç ilmek sola kayıyor. Bugünlük örgü dünyasından bu kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.